İzmir'in Selçuk ilçesinde 11 Kasım 2024'te tek katlı evde çıkan yangında 1 ila 5 yaş arasındaki 5 kardeş hayatını kaybetti. Anne Sinem Melisa Akcan çocuklarını evde bırakıp hurda toplamaya gitmişti. Yangının devrilen elektrikli sobadan çıktığı tespit edildi. Soruşturma sonrası hazırlanan iddianamede annenin bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne neden olma suçundan 20 yıla kadar hapsi istendi. Akcan, çocukların sobayı devirebileceğini öngörmesi gerektiği gerekçesiyle sorumlu tutuldu. Duruşmada konuşan Akcan, geçim sıkıntısı nedeniyle dışarı çıktığını, sobayı sadece çocuklar üşümesin diye yaktığını söyledi. Bittim yok oldum diyerek savunma yaptı. Mahkeme annenin olayda bilinçli taksiri bulunmadığına ve derin üzüntü yaşadığına kanaat getirerek ceza verilmesine yer olmadığı kararını verdi. Adli kontrol şartları da kaldırıldı.
Ben gördüm böyle altında şöyle.